Değerli dostlar, herkese merhaba. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir sizler için. Kocaer Çelik'e bakacağız. Çelik şirketlerinde geçen sene istenen hareketi göremeyen bir Ereğli vardı ama Kocaer Çelik ona göre nispeten daha iyi görünüyordu. Şimdi değerli dostlar, anlatacağım hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Kocaer'de de şöyle bir durum söz konusu. Yukarıda bir 64-40 bandında bir direnç bölgesi, burayı geçemiyor. Burayla ilgili böyle bir yorgunluk belirtiler oluşmuş ve aşağı salınım gerçekleşmiş ve hala şu anda salınıma trend olarak devam etmekte. Buralarda tutunabilir. Tutunma gerçekleşirse eğer 49.20'de tutunup üzerine atacak olursa ilk bantta 50.90, arkasından 53.10 ve 56.40 diye kademe kademe hareketleri yapıp tekrardan kendisini 64.30 64.40 bandına doğru atması gerekmekte. Diğer tarafta eğer buradaki görüntü aslına baktığımız zaman şu anda var olan nispeten daha güçlü olduğunu düşündüğümüz bir desteğin altında. Yani bu desteğin tekrar üzerine atarsa ki hikayeyle altındaki hikaye biraz farklı. Şimdi bu desteğin altında kalmaya devam ederse yani özellikle 49.20'lerinde altına sarkmalar durumunda dikkat etmemiz gereken bölgelerde 47.30 ve altında da destek olacak 43.20 bandına dikkat etmemiz gerekmekte değerli dostlarım. Şu anki görüntü trend olarak evet negatif gözüküyor. Fakat destek bölgelerindeki çalışmalar, tutunmalar önemli. Şu an ama desteğin de altındayız ama bugünkü yaktığı yeşil biraz böyle insanlara pozitif işaret sunabilir, verebilir. Lakin bu yeşilin bizim için değerli olabilmesi açısından bahsettiğimiz direnç bölgenin üzerine hareket etmesi, orada kapanış yapması lazım. O yüzden bu şekilde takip etmek daha faydalı. Kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın.